Selam dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Hani vlog çeker gibi oldum ama vlog videosu değil, hani böyle birini tanıtacağım zaman ilk başta böyle kendimi koyuyorum, hani kim olduğumu görün diye. Yani amacım bu. Bu arada arka planımda sevdiğim rapçileri falan koydum, hani hoş görünüyor. Öyle bir arka plana koyayım dedim. 21 Savage'ın hayatını anlattığım bir video hazırladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Hani bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada Discord adresi açtık arkadaşlar. Hani hip hop hakkında sohbet yapıyoruz. Hani sohbet, muhabbet, hani yaş ve ırk ayrımı da yok. Hani küfür de yasak arkadaşlar. Hani gelmek isteyenler açıklama kısmındaki adresten gelebilir. Hadi videomuza geçelim. Gerçek adıyla Shia bin Abraham 22 Ekim 1992'de İngiltere'nin Plaistow kentindeki Newham Hastanesi'nde dünyaya geldi. 7. sınıfta Savage, DeKalb County okulu bölgesindeki her okuldan silah bulundurmaktan kalıcı olarak yasaklandı. Çocuk cezaevine gönderilmeden önce Atlanta bölgesindeki okullara gitmeye başladı. Serbest bırakıldıktan sonra 8. sınıfı alternatif bir programla tamamladı. Birçok istisnadan sonra bitkin olduğunu ve okulu bıraktığını söyledi. Savage ayrıldıktan sonra Blood Sokak çetesine bağlı yerel bir sokak çetesine katıldı ve esrar satan bir uyuşturucu satıcısı oldu. Ayrıca soygun ve araba hırsızlığı gibi diğer suç faaliyetlerine düzenli olarak katıldı. 2013'teki 21. doğum gününde soygun girişimi sırasında Savage'ın rakip çete üyeleri tarafından 6 kez vuruldu ve en iyi arkadaşı Johnny öldürüldü. Arkadaşının ölümünün ardından Savage rap yapmaya başladı. Müzik kariyerine ilk olarak stüdyo için para veren ölen arkadaşının amcası tarafından desteklendi. 12 Kasım 2014'te 21 Savage'in ilk single'ı Picky'yi yayınladı. Daha sonra 25 Mayıs 2015'te piyasaya sürülen ilk mixtape'i The Slaughter Tape'e de dahil edildi.
Count digits. I cook a brick, I flip a brick. I fucking whip it. I hit limit, spent 10.
Daha sonra da ikinci mix kasetini Slaughter King'i de yayınladı. Haziran 2016'da Savage, XXL tarafından 2016'nın First Class rapçilerden biri seçildi. 15 Temmuz 2016'da Savage, Atlanta merkezli plak yapımcısı Metro Boomin ile ortak EP Savage modunu yayınladı. Uluslararası başarıya ulaştı ve Billboard 200'de 23 numaraya ulaştı.
I'ma squeeze. I'ma squeeze. We ain't really with all that internet shit.
18 Ocak 2017'de büyük plak şirketi olan Epic Records'ı imzaladığını açıkladı. 2017 yılında ilk albümü olan İsa, Amerika Billboard 200'de ikinci sırada yer aldı. Bank Account şarkısı Billboard Hot 100'de 12 numarada buldu.
Yeah. Montclair, yeah. Fur came off a belt, yeah. Triple homicide, put me in a chair, yeah.
Aynı yıl Post Malone'un Billboard Hot 100'de 1 numaraya ulaşan ve sayısız rekor kırmış olan Rockstar şarkısında da yer aldı.
Asking where the coke at. Living like a rock star, smash out on a cop car, sweeter than a Pop Tart. You know you are not.
31 Ekim 2017'de 21 Savage, Offset ve Metro Boomin tarafından Without Warning adında bir ortak bir stüdyo albümü yayınlandı. Amerika Billboard 200'de 4. sırada yer aldı ve eleştirmenlerden olumlu eleştiriler aldı. Ric Flair Drip şarkısı da Billboard Hot 100'de 13 numaraya ulaştı.
I'm tryna fuck you on your bestie, yeah. Chopper with the So do not test me, yeah. Ric Flair drip.
Nisan 2018'de Young Thug'ın Hear No Evil EP'sine Savage dahil olmak üzere Nicki Minaj ve Lil Uzi Vert de konuk oldu. 6 Aralık 2018'de 21 Savage I Am I Was albümü için bir kapak resmi yayınladı. Rapçi bu albümle Billboard 200'de ilk defa bir numaraya yerleşerek 2 hafta boyunca yerini korudu. 3 Şubat 2019'da Amerika Birleşik Devletleri Göçmenlik ve Gümrük Muhafazası memurları tarafından tutuklandı. Yetkililer sanatçının İngiltere vatandaşı olarak 2005'te Amerika'ya girdiğini ve vizesinin Temmuz 2016'da bittiğini, o günden beri de yasa dışı olarak Amerika'da ikamet ettiği konusunda işlem yapıldı. 12 Şubat'ta tahvil alan rapçi ertesi gün tahliye edildi ve duruşması 9 Nisan'a planlandı. Daha sonra duruşma gerçekleşmeden sonsuz olarak ertelendi. 2020 Grammy ödüllerinde en iyi rap şarkısı Grammy ödülünü A Lot ismi şarkısıyla kazanır. Ödül J. Cole ile aldığı ilk Grammy ödülüdür.
Versus the world, me and my dog, it was us. Then you went and wrote a statement, and that really fucked me.
Ve videonun sonuna geldim arkadaşlar. Hani anlatacaklarım bu kadardı. Umarım hani beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeniz yeterli olacaktır. Biraz karışık cümle oldu, farkındayım. Hani kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Hani hip hop tarzında videolar çekiyorum. Hani diğer videolara da göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.